Söz konusu aşk bu, farklı bir telaş bu, bence bir savaş bu. Seninle olduktan sonra söz konusu aşk bu, farklı bir telaş bu, bence bir savaş bu. Seninle olduktan sonra.
Bırak beni, ne yapıyorsun?
Kes lan!
Kimsiniz siz? Ne olur bırakın. Nazan ana. Hayır! Nazan!
Yok, annem yok.
Yalvarıyorum beni bırak. Ne olur.
Bırakacağım ama canlı değil.
Anne! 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 Anneciğim kalk anneciğim ne olur kalk anne.